Herkese selam arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün beraber bir video izleyeceğiz. Brawl Stars animasyon izleyeceğiz. Bratu Drev kanalından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu ayrıca açıklama kısmına e, videonun linkini de bırakacağım. Kanalda göz atabilirsiniz. Güzel animasyonları var. Bilen arkadaşlar belki vardır. Bence videoya geçelim. Çok fazla böyle uzatmadan lafı. Evet. Ne oldu? Tikle başladık. Bir enerji kutusunun oraya doğru gitmeye <laughs> diyor. Derken Crow onun ne yaptı? Diline bastı. Animasyonun şeyleri falan çok güzel ya. Surat ifadeleri, efektleri falan. Çok tatlı yani. Evet, Tik. Tam aldım alacağım derken bir Daryl geldi oradan. Aha, ultiledi. <laughs> Yerdeki bombaya takıldı abi. Gitti nereye? Çalıların arasına geldi. Aha. Oradan da bir Bibi. Bura lan. Psycho, Psycho Bibi geldi. <laughs> Psycho Bibi de onu başka bir çalıya gönderdi. Daryl'a rahat yok. Aha, Frankie buldu bu sefer onu. Bak, arkadaş olalım. <laughs> Frank acımaz abi, affetmez. Crow tribe girdi. Frank Frank affetmiyor abi. Geleni geçeni eziyor. Leon'du galiba ya. Leon geldi kurtardı ama. Abi Bibi çok iyi olmuş ya. Tam Psycho, Psycho Killer geziyor etrafta böyle. Aha, bir enerji geldi.
I always get my mock.
Tick mi Frank mi? İkisi de atlayacak. Bibi geldi. İkisini de tokatladı. Bibi kazandı abi. Tam Psycho yapmış bunu ya. Kim yapıştırdı lan bunu? <clears throat> Evet. Ne oldu? Diğer yenisine geçtik. Crow geliyor. Jennifer ulan ne yaptın lan?
Nice piece of work.
<laughs> Evet, üniversiteli Crow. Akıllı uslu Crow. Piper'a aşık mı oldu?
Mind your manners.
Yanında da Bull var, agresif.
Who's your mama?
Evet, Brawler sınıfındayız.
Let's get scrappy.
Bizim Pam öğretmen olmuş. Piper'la Crow yan yana bakalım. Dersi dinliyorlar. Crow aşık buna.
Mind your manners. Ah!
Ne bakıyorsun lan? O ne lan?
Bak ya, herif arkada oturmuş şey değil mi? Bu biz, biz de yapardık çocukken. Pipetle şey atıyor, tükürükle kağıt fırlatıyor. Dalga geçiyorlar. <laughs> Bunun, bunun arkasında da var. <laughs>
Come to mama! I'll fix you up.
Konuşmayın lan diyor. Sinirlendi Pam. Ne diyor lan? Abi biri kopya veriyor. İşaret yaptı abi. Kopya olduğunu bu kadar belli edebilirdin yani.
Hey, you clipped me.
Beni klipliyorsun diyor da bu kim ya? Bilenler bir, tanıyanlar bir yoruma yazsın bakalım. Bak skin yaptı Crow'a.
I always get my mark.
Piper bu sefer aşık oldu, bakıyor. Bunun arkasında da var. Bunun da var. Herkesi tükürüklemiş lan herif. Evet, saman balyalarının arkasında bir Spike çıktı sanırım. Evet. Samanların arasından. Tam enerji kutusu bitmek üzere, alacağım derken ne oldu? Kırıldı kutu, enerji açığa çıktı. Eyvah eyvah, Piper çıldırdı. Ultiledi abi hemen etrafta. Piper da güçlü karakter ya. Bir de bu ultisi bayağı bence iyi. Başarılı. Yapamadın. <laughs> O onu ultiledi. Piper'ı gönderdi eşek cennetine. Öldü Piper. Ne oldu? Buna kim ya?
Give me some sugar.
Run.
<laughs> Peşinden yardırıyor abi.
Hello.
Bizim robotik geldi.
No, God, please, no! No!
Ulan ne oldu? Sanki orada bir Jesse'nin şeyini sezdim, sekti falan ama.
Eyvah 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 eyvah, nasıl yardırıyor herif. Herkes eşek cennetine gitti abi. Piper iyice sıyırdı, kafayı yedi. Evet. Ne yaptık? üçe üçte neydi?
We can do this!
Kasa, kasa koruma modundayız.
Time to get constructive!
Dynamike var, Jesse var, El Primo var. Bak bak yardırıyorlar şerefsiz, arkada kasanın orada A F K kaldı. Abi çok kötü oluyor ya. Şu oyunlarda böyle denk geliyor hakikaten yani bak. <laughs> Jesse var ya, yapmak istediğimi yaptı böyle A F K kalana tokatı çarp.
El campeón!
Bak geliyorum diyor şimdi, artistik yapacak.
Primo Punch! <laughs> ¡Adiós, mundo cruel!
Aha öldü Primo.
El Primo is here.
El Primo is here. Robot çıktı.
Don't mess with Jess! Constructing!
Primo!
Aha Primo ultiyle gidiyor.
El Primo!
Bak gerizekalı ya. Havada havada gitti direkt. Sinek gibi böyle gitti.
Sin dolor no hay gloria.
Aha gidip peş peşe ölmeye başladı. Hayda ne oluyor lan?
Fist of Fury!
Face of Fury. Ha Jesse yakaladı getirdi en sonunda. Burada dur. Bağladılar oraya.
Okay, I'll stay here.
Stay here.
Sorry!
Burada bekle, tamam burada bekleyeceğim diyor. Ha uyuyakaldı. Gene robot geldi. Duramıyor. El Primo duramıyor. Gidip ölecek. İlla gidip ölecek.
Primo!
Fuck this shit, I'm out.
Elmasları elmasları patlattı. Diğerlerini oyuna sildirdi lan bu arada. Hepsi uninstall yaptı.
Mortis the Magnificent!
Mortis elmas avında.
How Mortis, bringer of doom!
Aha bir Mortis daha geldi karşıda. O daha güçlü bak. Elmaslar var. Bu aldı kaçtı. Abi şu Mortis'in vuruşla gitmesi de bir tuhaf yalnız ha. Ne oldu lan? Bug'a girdi. Kayaya sıkıştı. Oh ağzına ulan ne acıtır ya. He, sıçtı ağzına.
A F K.
Aa, A F K bir Dynamike var orada. Abi A F K'lar harbiden çok can sıkıyor. Şu oyun zaten kısa sürüyor anasını satayım ya. İşin varsa girme arkadaş. Ne oldu? Bir elmas gör gidecek alacak.
I bring you the gift. Your soul is mine!
Tam moda giriyordu abi. Arkadan yardırıyorlar herife. Resmen yardırıyorlar. Aha bu da diğerlerini çağırıyor. Kim gelecek buna? Eyvah eyvah.
Bu abi
Hashtag boring.
ultilerse alayını alabilir. Aha.
Meanwhile.
O A M Z de çok şey ya. Bayağı güçlü karakter bence.
Hmm.
Bunlar da şerefsizler başında böyle bekliyor. Onlar orada yardırıyor. Bak bak iki hız daha hızlı olsun. Oha, X dokuz yüz doksan dokuz canı çıktı lan zıplamaktan. Heh. Abi adamı o kadar güçlendir, buff verdi verdi. En sonunda karakterler bunların başına geldi az önce. Aha. Bir ko-, e, Colt. Almış elmasları gidiyor. Tara geldi diyor, onu bırak. Bırak lan. Bırak lan. Gözünü de morarttı. Arkada bir koşturmalar, bir şeyler bir şeyler. Hayal kuruyor bak. Tara.
Time for trouble.
Mortis var. Ne yapıyorsunuz? Bo da burada. Colt'un hayali. Hepsini ultiyle götürecek. Bak Max Payne'e döndü iş. Matrix Max Payne karışımı bir şey oldu. Onun ekibi de buna aşık oldu. Aa, ulan ne adam ya, ne oynuyor falan diyor.
Time for trouble.
Tam kedi oldu lan. Mortis'i yedi kafaya şeyi. Küreyi. Aa gene. Bu sefer hayalde değil ama bu sefer de gerçek yapmaya çalıştı. Hayaller hayatlar resmen. Şeye, tren, tren çarptı.
I want my mommy.
Annemi istiyorum diyor. Noni? Oh, ulti geldi bu sefer. Çıldırdı. Colt kafayı yedi. Bu sefer bir, aa, aldı bütün elmasları. Bu sefer de o istemiyor bak.
This is too easy.
Gene gitti abi. Bence güzeldi. Ee, böyle bir videoda hani çekmiş olduk arkadaşlar. Eğer isterseniz bu tarz farklı videolar, tepki videoları, beraber video izleyeceğimiz böyle değişik içerikler istiyorsanız bunun, e, aşağıdan videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Ona göre bu böyle de bir seri yapabiliriz. Hani böyle farklı videolar da çekebiliriz. Oyun videolarının haricinde. Ben zevk aldım. Video güzeldi. Dediğim gibi videonun e, linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Sizler de isterseniz kanalı ziyaret edebilirsiniz. Diğer videolarına da bakabilirsiniz. Evet, bu videodan bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.